Herkese merhabalar. Bu videoda Binance Futures yani Binance vadeli işlemlerdeki fonlama oranı, diğer bir tabirle kalan süreden bahsedeceğiz.
Binance Vadeli İşlemler yani Futures borsasında ilk kez hesap açıyorsanız referans kimliği bölümüne Türkiye Kazansın yazmanız halinde yüzde on bir komisyon indiriminden yararlanacaksınız. Vadeli işlemlerde ilk kez hesap açanlar için Türkiye Kazansın referans kimliğini yazması halinde tam yüzde on komisyon indiriminden faydalanabilecekler.
Nedir bu fonlama oranı? Nedir buradaki bu sayaçta sürekli sekiz saatte bir sıfırlanan kalan süre? Buradaki fonlama oranında her sekiz saatte bir ödeme gerçekleşiyor. Bu bir komisyon değil. Bu Binance'ın aldığı bir ödeme de değil. Burada siz ödeme de alabilir, ödeme de yapabilirsiniz. Nasıl olur derseniz, buradaki fonlama oranı eğer artıysa bu piyasada şu an için long yapanların, yani e, içinde bulunduğunuz coin'in yükseleceğini düşünenler fazladır. Bu her biri için değişebilir. Sadece Bitcoin için değil. Burada, burada vadeli işlemlerde bulunan her coin için e, fonlama oranı ayrıca var. Yani sabit değil, değişebiliyor. Bu eksi de olabiliyor, artı da olabiliyor. Bunun artıda olması bu piyasada long işlemi yapanlar, long pozisyon açanlar fazla demek. Eksi olması demek de short pozisyon açanlar fazla demek. Peki nasıl oluyor? E, fonlama oranı eğer artıdaysa, siz de eğer long pozisyonu içerisindeyseniz pozisyonunuzun büyüklüğü ve bu fonlama oranının çarpımı sonucu hesaplanan miktar kadar, çok büyük bir miktar değil, küçük miktar oluyor genelde bu, e, ödeme yapıyorsunuz. Kime yapıyorsunuz ödemeyi? Sizin bulun, siz long'da bulundunuz ve fonlama artıda olduğu için short pozisyon açanlara yapıyorsunuz. Eğer burası siz long pozisyonda olsaydınız ve burası ekside olsaydı, fonlama oranı ekside olsaydı, o zaman siz shortculardan ödeme alacaktınız. Short pozisyon açanlar longculara ödeme yapacaktı. Eğer burası ekside olsaydı ve siz long pozisyonda olsaydınız. Bunu pozisyon açtığınız anda da almıyorsunuz ya da pozisyonu kapattığınız anda da yapmıyorsunuz. Şu sekiz saatlik süre var, kalan süre. sekiz saatlik süre sıfırlandığı anda eğer açıkta pozisyonunuz varsa bu işlemler gerçekleşiyor iki taraf arasında. Eğer bu saat geldiğinde, süre sıfırlandığında siz herhangi bir pozisyonda değilseniz ödeme almıyorsunuz ya da ödeme yapmıyorsunuz. Yani burası böyle üç saniye kala, iki saniye kala derken pozisyonu kapatın. O zaman ödemeden kurtulursunuz ya da ödeme al alamayabilirsiniz. E, bu süreç tamamlandığı sürede sizin açık pozisyonunuzun olması gerekiyor. En çok dikkat edilmesi gereken ve kafa karıştıracak nokta burası aslında. E, yine tabii ki sorularınız olursa yorum kısmında cevaplarım. E, çapraz ya da izole marjinde oynamanız ya da kaldıraç çeşidinizin bir önemi yok. E, çift pozisyondayım ya da çift, çift yönlü moddayım. Bunun da bir önemi yok. Artık hangisinde, hangi pozisyondaysanız fonlama oranınız artı ya da eksi olmasına durumuna göre size ödeme yapılacak ya da ödeme yapacaksınız. Bunu bilmeniz gerekiyor.
E, burası kafa karıştırabiliyor dediğim gibi. E, sorularınızı lütfen yorumlara yazın. E, ben de içtenlikle cevaplayacağım. E, bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Yeni sürprizler olacak. Herkese bol kazançlar.